Ne yaptınız?
Ne yapalım? Bayram sizlere ömür. Sen ne yaptın? Bulabildin mi bir şeyler?
Ya işte Bici'yi dinliyordum ben de. Bir ara sıkıldım bırakayım dedim. O ara Topçuoğlu aradı.
Ee?
E'si önemli bir mevzu var dedi. Şimdi telefonda anlatamam dedi. Bici'nin evine gidiyorlar. Orada konuşacaklar.
İyi. İnşallah şu senin böceklere yakın konuşurlar.
Hoş geldin.
Hoş bulduk Nihat.
Geç. Telefonda söyleyemediğin önemli mesele nedir?
Taylan yakalandı. Hakkımızda çok şey biliyor Nihat.
Geçen yakalandığında bu kadar endişelenmemiştin.
Öyle. Ama bu sefer haber yollamış. Ne yapsın etsin beni buradan çıkarsın demiş. Yoksa mahkemede konuşurum. Bana da kardeşim Bayram'a da iyi baksın demiş.
Blöf yapıyor. Konuşamaz.
Taylan'dan her şey beklenir. Elinde sağlam bir şey olmasaydı topa girmezdi.
Adam hapiste Topçuoğlu. Biliyorsun artık bu işler eskisi kadar kolay değil.
Biliyorum. İşte bu sebepten onu mahkemeye götürülürken kaçıracağız.
Şu çaylarımızı içelim sonra konuşuruz.
Bak şimdi ya. Çay dedi canım çekti. Şöyle yapalım mı birer tane ince belli bizde?
Vallahi yaparsan içeriz dadayla.
Ha iyi vallahi ya. Ya oğlum sen hani şeyde Sivas'ta çaycıydın? Senin kahven vardı. Hiç göremiyoruz vallahi maharetini ha. Ha? Ya yap bir kıyanda bir gün.
Bir susun ya.
Sen her şeyi ayarlamışsın. Benden ne istiyorsun?
Onu kaçırdıktan sonra ortalık yatışana kadar saklamamız lazım. Bir yer ayarlayacaksın. Ben dahil kimseye söylemeyeceksin.
Ya adam mahkemede ötmesin diye kaçırmayacak mıyız? Sıkalım kafasına. Leşini de bir tarafa atalım, olsun bitsin.
Olmaz. Taylan'ın elindekinin ne olduğunu öğrenmeden böyle bir şey yapamayız. Hem şu kardeşi Bayram mıdır nedir? Yok ortalarda. Büyük bir ihtimalle elindeki neyse Bayram saklıyor olmalı. Yoksa Bayram'a da iyi bakın demezdi.
Anladım.
Mahkeme yarın. Bizimkiler bu akşam gidip cezaevi şoförüyle konuşacaklar. Yarın sabah erkenden gelip sana planın detaylarını anlatırım. Telefonda olmaz.
Tamam.
Bana müsaade.
Müsaade senin. Sence becerebildik mi?
Bekleyip göreceğiz.
Eyvallah.
Güle güle.
E tamamdır abi. Bundan iyisi Şam'da kayısı. Bırakalım Taylan'ı kaçırmakla İsmet Ali uğraşsın. Ondan sonra biz ondan alırız.
Oğlum duymadın mı İsmet Ali'yi? Bir yer ayarla ama ben dahil kimse bilmesin dedi. Sonra nasıl bulacağız Taylan'ı?
Ha ya. Bir de şimdi onunla uğraşmayalım.
Ya abicim Bici'yi dinlemiyor muyuz? Nasıl olsa konuşur, oradan bir şeyler buluruz.
Abi Topçuoğlu'nu da dinliyorduk. Sonra evi yalıttılar dedin. Hem ben bu teknik zamazingolara daha alışamadım. Yine aynı şeyler başımıza gelsin istemiyorum. İsmet Ali'nin planını öğrendik, öğrendik. Öğrenemedik, en uygun yerde basıp alacağız Taylan'ı.
He. Yine dandun ha.
He Dandun.
Oğlum, dandun olması bizim hayatımızın keyfi nerede, lezzeti nerede ya? He? <laughs> Yalnız Serhat, bu Taylan'ı şeye götürürken, mahkemeye götürürken başında jandarmalar olacak. O zaman ne yapacağız?
Ne yapacağız? Çocuklara zarar vermeden Taylan'ı alacağız.
Heh, tamam. Şimdi oldu.